Hadi abi. Az konuşuyoruz, eller iş yapıyor.
Şurayı her zaman temizledik. Aa, yukarı atlayan oldu bu arada. Abu.
Oğlum önümde 3 kişi var. İkisi de şişti, ikisi de şişti. Adamsınız lan siz. Ya siz var adamsınız. Patlat patlat patlat. Kap kap mermi. Oğlum bu kim? Oğlum aşağı atladım ben.
Niye atladın oğlum aşağı?
Hayır ya, bir alt kata indim. Mermim yok. Ulan. Çakala bak. Oradan kurtuldum. Aa. Aşağı atlatmadım onu. <laughs>
Bana ateş etsene.
Neredesin?
Edemiyorsun değil mi?
Aşağı mı düştün?
Şiştim ya.
Gördüm seni.
He ya.
Düşürdüm seni. Düşürdüm.
Helal.
Kenara kaçtım hemen.
Girdim ben.
Gir gir. Bir daha mı şiştin? Geldin mi içeri?
Yok yok iyiyim. Ha içerideyim. Çıktım yanına.
Abi benim kit falan yok. Benim biraz loot yapmam lazım. Alt kata indim ben. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Son adamlar. 2 dakikamız var da. Biri yaklaşıyor.
Geliyor.
Duydun Tolunay. Tolunay çık çık çık, seni öldüremez. Ben arkadan cam basacağım sana.
Ulan
Sen çık. Sağdan bir yerden attı sanki o. Yanındayım Tolunay. Da adam nerede?
Ama temizlendi mi?
adamı bitirdik ya oğlum.
Anlamadım ki.
Bitti mi adam? Bu taraftan da ateş sesi geldi ya, ondan dedim.
He.
Renk değiştirdim yine.
Paraları toplayak da.
Yine aynı renk oldum lan.
Adam alan var burada.
Var mı?
Var var gel.
Var var.
Ses duydum ben koşarak.
Hop. Bir dakika bekle bekle, bir saniye bir saniye. Lan! Onun kafasını güzel atmıştım bu oğlum. Aa, tekerleğimi patlattı.
Nereye gidiyorsun kanki? Nereye gidiyorsun?
Burayı alacağım.
Yeni abi süper adamlar ha.
Ne? Şu yukarıdakini vurdunuz mu hemen? O taşı temizlediniz. Oğlum burada adam varmış. Baygın mıydı orada?
Var.
Ulan kutuymuş lan o da. Bana oynuyorlar. Çok attım. Bana bak, bana bak. Bana bak, sokmadım içeri.
Gel gel gel. Bunlar.
Bu tamam. Alırsınız içeride. Canı az. İçeri direkt gir. Bak can basıyor, can basıyor, can bastırma. Adamsınız. Bravo beyler.
Zıplayarak vururum valla. Aa tepeye motor çıkıyor lan.
Nereden motor çıkıyor?
Oo motor uçtu.
Nerede? Ne izliyorsun oğlum? Nereye izliyorsun?
Düşman görüldü.
Ha.
Motor uçtu vallahi ne güzel ha. Dürbünü açıp izlerim.
Şu evlerden mi atıyor?
8 8 attım.
M24 var burada. Var mı altı?
Hadi rushlarım rush rush rush. Adamlar var.
Nerede?
İlerideki evden ateş ediyorlar. Bakıyorum ilerideki eve.
Bak kulübe, kulübe, kulübe sağda.
Burada.
Bot herhalde bu.
Oğlum neler olmuş lan burada?
Burada katliam olmuş. Ben öbür tarafa gidelim.
Ses yok lan.
Gidelim de ben 556 alıp 556 almamışım ya.
Çocukları bir bakalım ya benim. Ben de 5 atamam lazım. Sen de vuramazsın yani.
Kaldırma yerinde var mıdır ki adam acaba?
Bisiklet çok hareketli, vuramazsın.
Oo.
Basayım mı kaldım yani? Benim sesimi duymazlar.
Gel gel.
Aşağıda da var, dikkat et.
Gel.
Oğlum.
Öldü.
Bu evdeki de mi öldü?
Kanki. Çok iyi. Çok iyi. Şu var ya.
Ne yok? MG3 mü?
Yok lan. 249.
Siz harikasınız oğlum. Bir tane adamı ateş edemedim bu oğlum ben. Sizi bravo.
Elimi çekmedim elimi.
Adamlar benim geldiğimi bile duymadı bisiklette ya. Sakin sakin geldim ben arkadan.
Size helal olsun. Oğlum bunlar ne yapmış oğlum?
Ben gidiyorum.
Ev yapmışlar kendilerine buraya kalkanla.
Ben gider.
Oğlum burada bayağı kişi öldürmüş bunlar lan. Hadi gidelim.
Hadi hadi rush yaparım, rush rush.
Tolla inşallah ölürsün, tamam mı?
Tamam abi, ben de öyle düşünüyorum.
Ha, bedduamı da ettim sana.
Öleceğimi düşünüyorum zaten bisiklette. Ana adam var, Allah cezanı vermesin.
Nerede?
Vurma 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 vurma. Koşuyor açıktan bir yerde.
Gördüm.
Öldüreceğim şimdi, şimdi.
Bisiklet de koşu geliyor. Vurma ben. Oğlum ben vurayım lan. Ben vurayım.
Aa onu ben başkasına atıyorum sandım.
Ben vurmadım abi, ben vurmadım.
Vallahi başkasına atıyorum sandım.
Tamam tamam. <laughs>
Yürü, hay, koşuyor dediniz. Bu bisikletle gelince.
Ben de koşuyor gördüm.
Orada şaşırdım kanki. Al sana 5 tane bot borçluyum.
Buraları gördün mü sen Baran?
Burası. Ha, radarları gördüm gördüm.
Aa, benzin var bari benzin. Alsana benzini. Ben şuraları çalıştırayım. Aa, piyonör mü o lan? Bak bisikleti göstermiyor.
<laughs>
Gördün mü? Bisikleti göstermiyor Tolay. <laughs> Drop'u nereye attı?
Kaç kill var?
Şu jipi alayım.
Abi beni de bekliyor.
Bilmiyor herhalde.
Ben de geliyorum.
Baran sesin gelmiyor Baran.
Duyuyor mu beni?
Ha şimdi duydum.
Bende kaç kill var diyor.
6 var bende, 6. Oo. Bu eğimden oynar mıyız?
Bilmiyorum. Evde miydi?
Tam kesin. Aha, soldan soldan. Çok iyi. Yaklaşalım mı oraya Baran?
Bir de arkadan koşuyor bana. Gördüm onu.
Ateş et. Ben göremedim.
Bu da düştü.
Bir tane daha var arkada.
Gördüm.
Öldü.
Düştü mü? Tamam.
Abi öldü öldü.
Tamam. Tamam ya, benim her şeyim var zaten. Loot'a gitmeye gerek yok. Oyun alanında öldü bir de ben. Tonla hayat sen sür bu oğlum arabayı. Ben niye sürüyorum ya? Geç. Sıkıldım. Saat kaç oldu?
Aha bak ya.
Bakayım.
Bu tek.
Ben eğim alamıyorum lan.
Biri bomba atıyor ha.
Bomba kim atıyor?
Yerde burada burada. Tamam.
Peki.
Manyağa bak lan, bomba atıyor, Allah cezanı vermesin ya.
Salak ne bomba atıyorsun? Ateş etsene.
Ama bomba düşseydik var ya ne komik olurdu ha.
Vallahi.
Aha.
Kaldı 3 kişi.
Aa bakayım.
Nerede?
Düşman görüldü.
Şuraya gitti.
Dağda. Baran senin sesini kısıyorum kanki. Oynayalım ya oraya.
Oynuyorum.
8 kilim var. 2 kill daha alayım, ona tamamlayayım. Kullan. Kim varsa orada.
Ben kullanayım.
Hadi hadi ton.
Atıyor oradan.
İki kişi, iki kişi.
İki kişiler. Lan ağacını.
Kaldı. Bir kaldı.
Tamam. Gördüm onu.
Nereden atıyor ya?
Gördüm, şurada yatıyor. Tamam.
Tamam.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Arka arkaya 2000.
Evet. Hadi Tolunay, bu sefer videoyu sen kapat.
Ne diyeceğim?
Benim dediklerimi diyeceksin işte de.
Abi unuttum ki onları.
Nasıl unuttun? Ne diyorsun?
Abi dün de daha demin iki oyun dedin ya.
Hadi.
<laughs> Hadi söyle.
Hadi.
Bekliyoruz.
Ne diyeceğim?
Rastgele, rastgele söyle işte bir şey. Kafana göre.
Video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız Squad, One Man Squad, eşi bu yorumlara yazmayı unutmayın.
<laughs> Adamsın
<laughs> Ne
Oldu mu?
adam.
dedim?
Oldu oldu. <laughs> Adamsın. Sağdan sağdan, soldan soldan, yandan yandan, hop hop.